Bu kapındaki baba. Gözlük işte buraya anne. Ben üvey anne istemiyorum ki. Gerçek annemi istiyorum. Bir ay önce. Merhaba gözlük. Alışveriş yapıp eve geri dönüyorum. Tamam anne. Ne aldığını öğrenmek için çok heyecanlıyım. Çok seveceksin. Evde görüşürüz. Hoşça kal. Arabadan in ve bana hemen tüm paranı ver. Tamam ama lütfen bana para verme. O elindeki torbada yani poşette ne var? Bu onun için önemli bir şey değil. Bana onu da vereceksin. Hayır, lütfen bunu verme. Brookhaven polis konuşuyor. Silahını bırak ve hemen ellerini kaldır. Bir ay sonra. Yazık ben seni hayallerini bırakacağım. Bununla kalmak istemiyorum ama. Başka seçeneğim yok yazık. Ben gidiyorum. Sana güveneyim bak. Merak etme. Şimdi onları çok eğleneceğiz. Sana güveniyorum tatlım. Geliyorum. Hoşça kal tatlım. <laughs> Artık eve gelebilirsin canım. Evde kimse yok. Sonunda geldin. Paralar nerede canım? İkinci katta olması lazım. O sesler nereden geliyor? Bu annemin parasını çalındım. Hemen babamı aramalıyım. Kasanın 20 olmalı. Beni takip et. Kasayı buldum. Kasayı buldum, buraya gel. Tamam. Ben paraları alacağım. Sen ben aşağıda bekle. Alo mama. Senin sevgilin annemi öldüren bir adamla geldi. Şaka mı yapıyorsun yani? Baba çok korkuyorum. Lütfen eve gel. Tamam mı? Hemen saklanacak bir yer bul. Eğer şakaysa sana ağır bir ceza veririm. Bana ne? Ama şimdi açalım mı? Paranı hem çalalım. Gel. Hemen hemen lazım. Sen ne yapıyorsun sanıyorsun? Hemen o cezayı bırakıp başa vurmaya buradan beni getirme. Neyse hiç iyi olmaz. Ben arabada götürüyorum tatlım.
Mama neredesin? Mama. Bunu hemen hallediyorum. Mama ha? Mama. Hadi hızlı ol. Tamam, hemen gidiyorum. Mama hiç bana yok. Kesin yapmayın. İkinci bölüm için aman aman.